A101 firması 28 Nisan Salı kataloğunu incelemeye başlıyoruz. Toshiba 58 inç Ultra HD Smart LED TV geliyor. 3499 lira satış fiyatı olacak. Elton marka 32 inç uydu alıcılı LED TV 829 lira. Honor 8S cep telefonu 64 GB'lık 999 lira adet fiyatı. Sek marka No Frost buzdolabı 1999 lira. Sek çamaşır makinesi A++ özellikle 1449 lira. Sek bulaşık makinesi 1149 lira. Suni çay makinesi 119 lira. Aprilla şarjlı saç ve sakal düzeltme makinesi 59.95. Aprilla dijital banyo baskülü 39.95. Fantom toz torbalı süpürge 289 lira. Kiwi tost makinesi 65 lira. Philips kulaküstü kulaklık 119 lira. Toshiba 16 GB micro SD kart 24.95. Kulak içi kulaklık 39.95. Araç içi otomatik telefon tutacağı 9.95. Akıllı bileklik 179 lira. Tren sandalye 59.95. 4 kapaklı çekmeceli çok amaçlı dolap 199.95. Desenli termos 22,5 lira. No Frost saklama kabı 2.95. Silikon mutfak gereçleri 4.95. Cam ayran sürahisi 12,5 lira. Benekli kase 9.95. Kavanoz kapağı onlu 3.95. Sunum tabakları adet fiyatı 4.95. 4 katlı metal raf 22,5 lira. Galaxy düdüklü tencere 179.95. Termo piknik çanta 42.95. Piknik plaj sandalyesi 44.95. Kolsuz katlanabilir kamp sandalyesi 34.95. Musluklu termos 37.95. Piknik mangalı ızgaralı 22.95. Battal yatak örtüsü 39.95. Dersiz masa örtüsü 14.95. Tek kişilik çarşaf 16.95. Çift kişilik çarşaf 19.95. Fairy hepsi bir arada bulaşık makinesi kapsülü 120'li 89.90. Çiçeğim çamaşır yumuşatıcı 16.45.
Dardanel ev yemeği çeşitleri 8.95. Has tavuk dondurulmuş piliç baget 10.95. Dardanel pastırmalı kuru fasulye 200 gram 6.95. Lezita dondurulmuş çıtır kaplamalı piliç burger 11.95. Dondurulmuş katmer 4.75. Pınar tam yağlı süzme peynir 16.25. Sek tereyağı 44.95. Maret boncuk dana kangal sucuk 21.95. Torku tam tanem bulgur gevreği çeşitleri 9.95. Torku fındık ezmesi 16.95. Torku kakaolu fındık kreması 24.95.